Evet, kıymetli arkadaşlar, namaz ve namazın çeşitlerinde kalmıştık. Arkadaşlar çok çok önemli bir yere geldik. Emin olun Ö S Y M her sene buradan bir tane soru karşımıza kesin getiriyor. Yani burası bizim için çok çok önemlidir arkadaşlar. Yani belki oruçtan soru gelmeyebilir. Belki hacdan soru gelmeyebilir. Ha, gelir ama gelmeyebilir ama namazdan soru gelmeme ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden senden ricam çok iyi dinlemeni istiyorum. Arkadaşlar namazları farz namazlar olarak ayıracağız. Farz namazlar farz-ı ayın ve farz-ı kifaye olarak ayırmıştık hatırlarsanız. Farz-ı ayın bütün Müslümanlara farz olan e, namazlar bizim için farz-ı ayın kapsamında değerlendiriyoruz. Mesela cuma namazı, beş vakit namaz bizim için budur. Farz-ı kifaye ise arkadaşlar cenaze namazı. Yani toplumun bir kesimi yaptıktan sonra diğerlerinin üzerinden vebalin kalkması gibi. Vacip namazlara baktığımız zaman arkadaşlar vitir namazı ile Ramazan ve Kurban Bayramı namazları vacip namazlardır. Tilavet secdesi e, vacip namazdır. E, bayram namazı bir nedir arkadaşlar? Vacip namazdır. O yüzden bu grup bizim için önemlidir diyecek. Şimdi nafile namazlara baktığımız zaman farz veya vacip namazların dışında kalan bütün namazlar ise nafile namaz kapsamında değerlendirilmektedir arkadaşlar. Mesela senin namazlardan önce kılmış olduğun, yani farz namazlardan önce kılmış olduğun sünnet namazlar da bizim için nafile namaz kapsamında değerlendiriliyordur diyecek. Arkadaşlar namazın farzları, yani namazın vücub şartlarına baktığımız zaman kişinin namaz kılmakla yükümlü olmasının şartlarıdır arkadaşlar. Birincisi Müslüman olmak. İkincisi buluğ çağına ulaşmış olmak. Üçüncüsü ise akıllı olmak arkadaşlar. Peki namazın şartlarına baktığımız zaman hadesten taharet arkadaşlar, necasetten taharet, bunları artık anlatmama gerek yok biliyorsunuz. Setrul avret, istikbali kıble, vakit. Hocam en son niyet var, onu da söyleyeceğim ama şimdi biz vakti uzun bir şekilde açmamız gerekmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar geldik namaz e, vakitleri bizim için çok çok önemlidir. Öncelikle sabah namazının vaktine baktığımız zaman arkadaşlar, fecri sadık da denilen ikinci fecrin doğmasından güneşin doğmasına, daha doğrusu güneşin doğmasından az önceye kadar olan süre bizim için sabah namazının vaktidir. Arkadaşlar fecri kazip ve fecri sadık diye iki tane kavram var. Fecri kazip adı üstünde yalancı fecir demektir arkadaşlar. Birinci fecirdir. Sabaha karşı doğuda tan yerinde ufak göğe doğru beyazlık ortaya çıkar arkadaşlar. Bu yalancı fecirdir. Bu sabah namazının girdiğini bize göstermez arkadaşlar.
Bir de fecri sadık vardır arkadaşlar. İkinci fecir demektir. Artık sabaha doğru doğuda, ufkunda tan yeri boyunca genişleyerek yayılan beyazlık fecri sadıktır. İşte sabah namazı ne zaman başlar derse fecri sadık girdikten sonra başlar ve ne zamana kadar devam eder? Güneşin doğmasına kadar devam eder. İşte bu vakit bizim için sabah namazının vakti olarak karşımıza gelmektedir arkadaşlar. Unutma. Peki hocam bir de beyazı müstetil ve beyazı müsterazi kavramları var. Arkadaşlar hatırlarsanız günümüzde şimdi Diyanette uymayıp e, kendi kafalarına göre imsak vakti çıkaran kesimler var. Arkadaşlar bakın. Beyazı müstetil ve beyazı müsterazi vardır. İşte beyazı müsterazi enlemesine beyazlık demektir. Hani Peygamber Efendimizin o siyah iplikle beyaz iplik ayrılma noktası burada karşımıza gelecek arkadaşlar. Eline ip alıp böyle siyah iple beyaz ipi ayırmayacaksın. İşte buradaki enlemesine beyazlık ile uzayıp giden beyazlığı ayırt etmemiz lazım. İşte imsak vaktinin başladığı vakit beyazı müsterazi olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Sabah namazının vakti. Son kez bir daha söylüyorum. Ne zaman başlar? Fecri sadıktan başlar. Güneş doğuncaya kadar devam etmektedir. Peki hocam öğlen namazının vaktine baktığımız zaman Ebu Hanife burada ne diyor? Ebu Hanife'ye göre zeval vaktinden, yani güneşin tam tepe noktasını geçip batıya doğru kaymasından itibaren başlar. Ne zamana kadar devam eder? Güneşin tam tepedeyken eşyanın yere düşen gölge uzunluğu hariç her şeyin gölgesinin iki misline ulaşıncaya kadar, yani asrı saniye kadar devam etmektedir. Arkadaşlar asrı saniye neymiş bizim için? Her şeyin gölgesinin iki misline ulaştığı zamana kadar devam etmektedir. Burada Hanefi mezhebi bunu söylüyor arkadaşlar. Yani güneşin tam tepe noktasında olduğu vakit bizim için zeval vaktidir. Zeval vaktinden başlayıp nereye kadar? Güneşin geçmeye başladığı zamana kadar, iki misline ulaşmaya başladığı zamana kadar devam etmektedir. Yani zeval vaktinden sonra başlayacak. Ne zamana kadar? Her şeyin iki misline ulaştığı zamana kadar. Yani asr-ı saniyeye kadar devam eder. Bakın feyiz zeval dediğimiz bir vakit var. Güneşin tam tepe noktasında olduğu vakit zeval vaktidir arkadaşlar. Asr-ı evvel. Hocam biz biraz önce her şeyin gölgesinin iki misline ulaşmasına asr-ı sani adını vermiştik. Her şeyin gölgesinin, her şeyin gölgesinin bir mislinin olması da asr-ı evveldir. Arkadaşlar öğlen namazı vaktinin çıkması, ikindi namazının vaktinin girmesi demektir asr-ı evvel. Biz burada asr-ı evvele uymaktayız arkadaşlar. Yani öğlen namazının çıkması asr-ı evveldir. Niye? Çünkü biz burada İmam Yusuf ve İmam Muhammed'e uymaktayız. Böyle bir durum karşımıza gelmektedir diyeceğiz. Şimdi örfi gündüz arkadaşlar. Güneşin doğmasından güneşin batmasına kadar olan süredir.
Şer'i gündüz ise fecr-i sadıktan güneşin batmasına kadar olan süredir. Burası çok önemli değil. Siz sadece asr-ı evveli ve öğlen namazının vaktinin başlamasına kesinlikle unutmayalım. Şimdi arkadaşlar, nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler vardır. Şimdi vakit konusunda ikindi namazını anlatmama gerek yok arkadaşlar. İkindi namazı öğlen namazının bitişiyle başlar, akşam namazıyla beraber devam etmektedir. Yani akşam namazı güneşin batmasına kadar devam etmektedir arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Şimdi nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler. Arkadaşlar bizim için bir, nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler vardır. Bir de hiçbir namaz kılınmayacak olan vakitler vardır. Biz şu an nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitlerdeyiz. Arkadaşlar, fecrin doğmasından sonra sabah namazının sünneti dışında nafile namaz kılınmaz. Dikkat et. Fecri sadık girdi. Sabah namazının vakti girdi. Orada sabah namazının sünneti dışında nafile olan bir namaz kılamıyorsun. İki, sabah namazını kıldın. Güneşin doğmasına var. Sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar hiçbir nafile namaz kılamıyorsun. Arkadaşlar, ikindi namazını kıldın. İkindi namazının sünnetini de kıldın. Güneş batıncaya kadar hiçbir nafile namaz kılamazsın. Akşam namazının farzından önce, zaten bu ikisi aynı şey arkadaşlar, kılamazsın. Zaten kerahat vaktidir. Bayram namazlarından önce ne evde ne camide. Bayram namazlarından sonra camide kılabilirsin, kılamazsın, evde kılabilirsin. Tekrar ediyorum. Bayram namazlarından önce ne evde ne camide. Ancak bayram namazlarından sonra camide kılamıyorsun, evde kılabiliyorsun. Arafat ve Müzdelife cemleri arasında haccı yapanlara kalabalık yoğun olduğu için burada nafile namaz kılamıyorsun. Hocam farz namazının vakti daraldı, çıkmak üzere burada arkadaşlar kılamıyorsun. Çünkü farz elden gidecek. Farza durulmak üzere kâmet getirilmiş. Ancak sen farzı kılacaksın arkadaşlar. Yani farza kâmet getiriliyor. Sen orada sünneti kılamazsın. Burada bir istisna var. Sabah namazının sünneti bunun dışındadır arkadaşlar. Sabah namazının sünnetinde, yani sabah namazını camide kıldığınız zaman imamlar biraz uzatır sabah namazını. Niye? Arkada sünnet kılan biri var mı yok mu onun için arkadaşlar. O yüzden sabah namazının sünneti yine farz hükmündedir. Yani farz hükmündedir değil mi? Farz kadar önemlidir. Buraya dikkat et arkadaşlar. Cuma günü hatip minbere çıktıktan sonra cuma namazı sona erinceye kadar hiçbir nafile namaz kılınmaz. Burası da bizim için önemlidir diyeceğiz. İşte burada nafile namaz kılmanın mekruh olduğu yerleri işledik. Bir notumuz var, buraya bakalım. Namazlarda cem konusunda. Arkadaşlar, Hanefiler namazlarda yolculukta cemi kabul etmez. Yani Hanefilere göre namazlarda birleştirme cem yalnızca hac esnasında olmaktadır arkadaşlar. Buraya dikkat et. Ancak Şafii, Maliki, Hanbeliler hem haçta hem de yolculuk gibi mazeret durumlarında da yapılabilir diyecek. Burada şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Arkadaşlar, Arafat ve Müzdelife cemleri arasında, Arafat ve Müzdelife'de yapılacak cemler Bütün mezheplerin ittifakıdır, burayı unutma. Yani bütün mezhepler Arafat ve Müzdelife'de cem yapılabileceğini söylemiştir bizlere. Bütün mezheplerin ittifak ettiği tek nokta ne? Arafat ve Müzdelife. Unutma, Ö S Y M sordu arkadaşlar. Şimdi geldik namazların vakitlerine. Biraz önce anlatmış olduğum kısım. Arkadaşlar bakın. İmsak vakti girdi. Güneş doğacak. Burası nedir bizim için? Sabah namazının vaktidir değerli arkadaşlar. Sabah namazı burada kılınır ve sadece sabah namazının sünneti kılınır nafile olarak. Geçtik. Güneş doğdu mu? Güneş doğduktan sonra kırk kırk beş dakikalık olan sürede hiçbir namaz kılınmaz. Ee, burayı da alacağım. Aslında şey konusu vardı. Orayı almamış mıyım ben? Allah Allah. Kitapta vardı burası. Kitapta alınmamış. Pardon. Neyse orayı anlatırım ben sizlere. Arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi dikkat et. Sabah namazının sünnetini kıldık. Güneş doğdu. Yani imsak girdi. İmsak girdikten güneşe kadar olan süre nedir hocam bizim için? Sabah namazının vaktidir. Güneş doğdu. Güneş doğduktan kırk beş dakikalık olan zamanda hiçbir namaz kılınmaz. Ne farz, ne vacip, ne nafile hiçbir namaz kılınmaz. Bu arada her şey kılınabilir. Öğlen vakti burası arkadaşlar. Öğlen vaktinden kırk kırk beş dakika önceye kadar vakit. Hiçbir namaz kılınmaz. Öğle ve ikindi arasında her türlü namazı kılabilirsin. Bunda problem yok. İkindiyi kıldın. İkindiyi kıldıktan sonra akşama kadar nafile namaz kılınmaz. Ve akşam vaktinden kırk kırk beş dakika önceye kadar hiçbir vakit kılınmaz. Yalnızca ikindi namazının farzı kılınır. Akşam ve yatsı arasında her türlü namaz kılınır. Yatsıyla sabaha kadar da her türlü namaz kılınır. Şimdi ben biraz önce sana nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitleri söyledim. Ancak, ancak şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hiçbir namazın kılınamayacağı üç tane vakit vardır. Bak ben sana biraz önce saydıklarım nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler. Biraz önce söyleyeceğim nokta, biraz sonra söyleyeceğim nokta hiçbir namazın kılınamayacağı vakitler. Arkadaşlar birincisi şuruk vakti. Güneş doğduktan kırk beş dakika sonraya kadar hiçbir namaz kılınmaz. Zeval vakti yani vakti istiva, güneşin tam tepe noktasında olduğu zaman hiçbir vakit kılınmaz. Bir de şuruk vakti dediğimiz güneşin batmasından kırk kırk beş dakika önce zaman. Burada yalnızca eğer ikindinin farzını kılmadıysan ikindinin farzını kılabilirsin. Tamam, unutma. Üç vakitte bizim için hiçbir namaz kılınmaz. Taglis dediğimiz kavram vardı arkadaşlar. Sabah namazını fecri sadık doğarken, yani ortalık henüz karanlık iken kılmak. Taglis, sis. Bakın.
Hanefiler isfar dediğimiz kavram var arkadaşlar. Taglisin zıttıdır. Fecri sadık doğduktan sonra hava aydınlanınca kılmak. Arkadaşlar bakın, taglis sabah namazını ortalık karanlık iken, yani fecri sadık girer girmez sabah namazını kılmak taglistir. Sabah namazını güneşin doğmasına yakın bir şekilde kılmak ise isfardır arkadaşlar. Hanefiler diyor ki isfar kılmak daha faziletlidir. Şafilerken Şafilere taglis kılmak daha faziletlidir. O yüzden bizim mesela burada, yani Hanefilerin olduğu bölgede sabah namazı güneşin doğmasından bir on dakika önce kılınır. Çünkü isfarken kılıyoruz. Böyle bir kavram var. İbrat dediğimiz kavram ise öğlen namazını geciktirip serinlikte kılmaktır. İbrat. Arkadaşlar ikindi namazını öğlen namazı vaktinde veya yatsı namazını akşam namazı vaktinde kılmaya cemi takdim adı verilmektedir. Yani öne almak. Sen ikindiyi öğle vaktine alıyorsan, yatsıyı akşama alıyorsan öne almış oluyorsun, takdim ediyorsun. Ancak öğlen namazını ikindi vaktinde kılmak, akşamı da yatsı namazı vaktinde kılmak tehirdir, ertelemektir arkadaşlar. Hanefilerde yapılır mı? Sadece hac esnasında yapılmaktadır. Cemi takdim ve cemi tehir yalnızca Hanefilerde hac esnasında yapılmaktadır. Diğer mezhepler hem hac esnasında hem de mazeret durumlarında yapılabilir derler. Diğer bir durum arkadaşlar, artık namazın diğer bir şartı niyet. Malikilerde ve Şafilerde niyet rükün olarak kabul ederler. Hanefi mezhebine göre farz namazlar, vitir namazları, adak namazı, bayram namazı için özellikle niyet belirtmek şarttır diye de söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar geldik nereye? Namazın rükünleri kısmına arkadaşlar, bizim için önemlidir. Namazın rükünlerinden ilki iftitah tekbiri, yani tahrime arkadaşlar. Namazda başlarken alınacak tekbir olup Allahu Ekber söyle cümlesini söylemektir. İftitah tekbiri. Arkadaşlar iftitah tekbiri bütün mezhep imamlarına göre farz olmakla birlikte Hanefi imamlar bunun bir rükün değil de şart olduğunu söylüyor. Ancak diğer üç mezhep ise bunun bir rükün olduğunu değerlendirmektedir. Kıyam, doğrulmak, dikelmek demektir arkadaşlar. Namazın bir rüknüdür. Ancak gücü yetmeyene kıyam farz değildir arkadaşlar. Kıraat, namazda okunması gereken asgari miktara biz kıraat adını vermekteyiz. Kısa üç ayettir. Namazda en kısa üç ayeti okumak ya da buna denk bir uzun ayet okumaktır arkadaşlar. Eğer bunu yaptıktan sonra kıraatın yerine gelmektedir diyecek. Burada Fatiha suresini okumak vaciptir arkadaşlar. Bundan dolayı namazda Fatiha suresini okursa bir insan hem farz kıraati hem de vacibi yerine getirmiş olur. Bakın kıraat bizim için farzdır. Fa- Fatiha suresini okumak vaciptir. Eğer sen bunu yaptıktan sonra, yani namazda Fatiha'yı okuduktan sonra hem farzı hem de vacibi yerine getirmiş oluyorsun. Tabii ki bir de Cehri ve hafi dediğimiz kavramlar var. Cehri açıktan okumak demektir arkadaşlar. Hafi ise gizli ve sessiz okumak demektir. Yani namazda açık okunması gereken yerlerde açık okuman, e, sessiz olman yerlerde sessiz okuman senin için vaciptir arkadaşlar. Zelletül kari ise okuyuş hataları demektir. Dil sürtüşmeleri demektir. Yani bir insan imama uyuyor ise Hanefilere göre kıraat yükümlülüğü yoktur. Susması da vaciptir diyecek. Diğer üç mezhep ne diyor? Yalnızca Fatiha'yı okur. Bu şekilde söylemiş olalım. Rükû nedir arkadaşlar bizim için? Sözcükte eğilmek anlamına gelir. Namazın ana unsurlarındandır rükû. Eller, dizler erecek şekilde eğilmek rükûdur arkadaşlar. Ve bu rükûda beklemenin süresi en az Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar bir bekleme sürenin olması gerekmektedir. Arkadaşlar rükûda tumanine dediğimiz bir kavram var. Bakın rükû duruşunda bu şekilde bir müddet beklemek tumaninedir. Hatta şöyle kodlayabilirsin bak, nineler böyle biraz eğik durur. Kavme ise kıyam vaziyetinde bir süre beklemektir kavme. Secde biliyorsunuz arkadaşlar, Hanefilerde farz olan secde alnın ve ayakların hiç değilse bir ayağın yere dayanmasıdır. Burnun yere konması vaciptir. O yüzden çeldirici olarak birazdan namazın vaciplerini anlatırken burnunu yere koymayan bir kişinin namazda sehiv secdesi yapması gerekmektedir. Ellerin ve dizlerin konması da sünnettir diyeceğiz. Arkadaşlar kaide-i ahire son oturuş, kaide-i ula ise ilk oturuş demektir. Kaide-i ahire yani son oturuşta namazın sonunda teşehhüd miktarı beklemektir arkadaşlar ve namazın bir rüknüdür arkadaşlar. Hocam iki rekatlık mesela sabah namazının farzını düşün. Bu sabah namazların farzında daha önce bir oturuş olmadığı için, yani tek oturuş olduğu için bu son oturuş sayılmaktadır. Ancak kaide-i ula ise ilk oturuş demektir. Ee, celse dediğimiz bir kavram var. İki secde arasında oturuştur. Buraya dikkat et bakın, birinci oturuş vaciptir. İkinci oturuş farzdır. O yüzden namazın e, oturuşlardan birini terk eden bir insanın ne yapması lazım? Sehiv secdesi yapması lazım. Birazdan söyleyeceğim. Tadil Erkan Ebu Hanife ve Muhammed'e göre vacip iken Ebu Yusuf'a göre farzdır. Bakın dikkat et. Tadil Erkan. O yüzden namazda tadil erkana uymayan bir kişinin sehiv secdesi yapması gerekmektedir. Arkadaşlar huruç bu sini. Özür dilerim. Huruç bir suni. Yani kişinin kendi isteğiyle yapmış olduğu bir istekle namazdan çıkmasıdır arkadaşlar. Ebu Hanife'ye göre huruç bir sunih de yine namazın rükünü olarak karşımıza gelmektedir diye de söylemiş olalım. Arkadaşlar şimdi Cemaatle namaz konusunu da anlatayım. Ardından namazın vacipleri kısmını bir sonraki derste bahsedeceğim. Arkadaşlar, eğer namazı sen yalnız olarak, fert olarak kılıyorsan münferit sayılmaktasın. Namazı fert olarak kılan kişiye biz münferit adını vermekteyiz. Müdrik nedir hocam bizim için? Namazı tamamen imamla birlikte idrak eden kişi müdrik kapsamında değerlendirilmektedir. Yani sen namazı tamamen imamla kılıyorsan müdriksin. Ne, hocam hangi durumlarda müdrik olursun? İmama en geç birinci rekatın rükûsunda yetişiyorsan müdrik olarak değerlendirilmektedir. Yani imam başladı namazı arkadaşlar, rükûya eğildi. Eğer sen rükûda imama yetişiyorsan o rekatı imamla kılmış sayılırsın ve müdrik olursun değerli arkadaşlar. Lahik nedir hocam? İmamla birlikte namaza başlamasına rağmen namaz esnasında başına gelen bir durum sebebiyle namaza ara vermek zorunda kalan kişi bizim için lahik kapsamında değerlenecek arkadaşlar. Lahik, imamla başlamasına rağmen, bakın imamla, imamla başlamasına rağmen başına gelen herhangi bir sebepten dolayı imama uyamayan kimseye lahik adı verilmektedir. Mesbuk ise namaza sonradan dahil olan, yani İmama birinci rekatın rükûsunda değil de ikinci ve üçüncü rekatlarda uyan kişiye mesbuk adı verilmektedir. Yani sen imama birinci rekatta yetişemedin, ikinci, üçüncü rekatta uyduysan ne olur arkadaşlar? Mesbuk kavramında değerlendirilmektedir. Bakın mesbuk sonradan dahil olan, münferit fert, müdrik tamamen idrak eden, lahik başlayıp bitiremeyen, mesbuk ise sonradan dahil olan demiştik. Şimdi cemaatte namaz konusuna baktığımız zaman değerli arkadaşlar, cemaatte namaz Hanbelilere göre farz-ı ayındır. Şafii farz-ı kifaye değerlendirilmektedir. Hanefilere ve Malikilere göre de müekket sünnet olarak kabul edilmektedir diyeceğiz. Arkadaşlar, şurada namazın vaciplerini de anlatayım sizlere. Aslında burası biraz e, uzun bir konu ama yine de kısaca bahsetmiş olalım. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmeni istiyorum. Namazın vaciplerini kesinlikle bileceksin tabii ki ama hangi durumlarda bileceksin? Bak hangi durumlarda bileceksin? Şurası bizim için önemli. Şimdi Hanefilere göre namazın vaciplerinden birisini unutarak terk eden veya geciktiren kimsenin sehiv secdesi yapması gerekmektedir. Arkadaşlar sehiv secdesi gerektiren iki durum vardır. Birincisi, namazın vaciplerini unuttun, terk ettin veya geciktirdin. Sehiv secdesi gerekir. İkincisi, farzı erteledin. Bakın farzı yapmadın demiyorum. Farzı yapmazsan namaz bozulur. Ancak sen farzı unutursan sehiv secdesi gerekmez, namaz gider. Ama farzı geciktirdin mesela.
Eğer vacibi terk eder veya geciktirirsen, geciktirirsen sehiv secdesi, farzı da e, geciktirirsen sehiv secdesi. Burası bizim için önemli. Ancak farz unutulmaz. Farz unutulursa namaz olmaz. Arkadaşlar namazı Allahu Ekber sözüyle başlamak çoğunluğa göre farzdır. Hanefilere de vaciptir. Yerine getirmezse ne olur? Sehiv secdesi gerekir. Nafile ve vacip namazların her rekatında, farz namazların ilk iki rekatında Fatiha suresini okumak vaciptir. Çoğunluk bunu farz olarak almaktadır. Fatiha'yı okumayı unuttuysan ne yapacaksın? Sehiv secdesi. Zamm-ı sure okumak. Arkadaşlar Fatiha'dan sonra da okumak vaciptir bizim için. Tek başına kılarken öğle ve ikindi namazlarında, nafile namazlarında kıraati gizli yapmak vaciptir. Hafi yapmak arkadaşlar vaciptir. Secdede alın ile yetinmeyip burnu da yeri koymak arkadaşlar vaciptir. Dikkat et. İlk ve üç, üç ve dört rekatlı namazların ikinci rekatının sonunda oturmak. Yani kaide-i ula ilk oturuş bizim için vaciptir arkadaşlar. Son oturuş neydi? Farzdı, unutma. Namazların gerek ilk gerekse son oturuşunda teşehhütte bulunmak. Yani tahiyyatı okumak vaciptir. Namazın sonunda sağ ve sol tarafa selam vermek, en az bir tarafa selam vermek, sağ tarafa selam vermek vaciptir, unutma. Farz olan fiillerin sırasına riayet etmek, yani tadili erkana uymak vaciptir, unutma. Farz olan fiili geciktirmemek. Bakın farzı ertelersen, tehir edersen, yani geciktirirsen sehiv secdesi gerekmektedir. Yine vitir namazlarında kunut duasını okumak Ebu Hanife'ye göre vacip, İmameyn'e göre, hatırlarsan Muhammed Yusuf olarak anlatmıştım sizlere. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre sünnettir. Tadili erkana riayet etmek Ebu Yusuf'a göre farz, İmam Ebu Hanife ve Muhammed'e göre vaciptir. Namazdayken secde ayeti okunmuşsa tilavet secdesi yapmak. Hatırlarsanız tilavet secdesi bir secde olarak gelse de vacip namazlar içerisinde değerlendiriliyordu. Vacipti, bunu yapmadığın zaman sehiv secdesi gerekirdi. Yine Ramazan ve Kurban bayramlarına zait tekbirleri getirmek, bu da bizim için elleri birazdan anlatacağım. Üçer defa bağlamak, bu da e, vacip olarak değerlendiriliyordu. İşte bunları yapmazsan sehiv secdesi gerektiren durumda arkadaşlar. Yine namaza bozan durumlara baktığımız zaman namazda konuşmak, yönü kıbleden çevirmek. O kıbleden çevirmek de arkadaşlar kırk beş derecelik açıyı geçerse bozulmaktadır. Yiyip içmek, özürsüz olarak öksürmeye çalışmak, çeşitli sesler çıkarmak, inlemek, gülmek, işte gözünün bir yazıya ilişmesi. Hocam gözün bir yazıya ilişiyor, o yazı ezberinde olan bir durumsa bozulmuyor. Ancak ezberinde değil, onu okumaya çalışıyorsan bozulur. Üzerine necasetin bulundurulması, abdestin bozulması, e, namazda yanındaki kişilerin sesli olarak güleceği şekilde e, gülmek, duyacağı şekilde gülmek namazı bozan durumlar arasında yer almaktadır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ekrana bir şeyler oldu ama sizde gitti mi bilmiyorum. Her neyse, zaten dersin sonuna gelmiştik. Arkadaşlar e, bir sonraki dersimizde cuma namazı, bayram namazı, cenaze namazı bunları işleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.